Efendim Şanlıurfa'da olmaktan son derece mutluyum. Hepinize en içten sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Şanlıurfalılar arasında olduğumuz için efendim şöyle başlayayım. Efendim Şanlıurfa'da olmaktan son derece mutluyum. Hepinize en içten sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Şanlıurfalılar arasında olduğumuz için efendim şöyle başlayayım. Efendim Şanlıurfa'da olmaktan son derece mutluyum. Hepinize en içten sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Şanlıurfalılar arasında olduğumuz için efendim şöyle başlayayım. Efendim Şanlıurfa'da olmaktan son derece mutluyum. Hepinize en içten sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Şanlıurfalılar arasında olduğumuz için efendim şöyle başlayayım.